Herkese selamlar. Ben uzman spor eğitmeni Şebnem Hayırlı. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle çıtı pıtı bel ağrılarınıza iyi gelecek, sizi rahatlatacak ve esnetecek bir antrenman gerçekleştireceğiz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bu antrenman bel fıtığı durumunda tedavi niteliği taşıyan bir antrenman kesinlikle değildir. Ancak hali hazırda nur topu gibi bir fıtığınız varsa ve doktorunuz da size pilates egzersiz yapabilirsin dediyse o zaman bu antrenmanı keyifle uygulayabilirsiniz. Bugün iki tane ekipmanım olacak ancak bu ekipmanlara sahip değilseniz hiç sorun değil çünkü varyasyonlarını söyleyeceğim. İlk ekipmanım bu minik pilates topu. Bu pilates topuna sahip değilseniz yerine bu kare kırlentlerden kullanabilirsiniz. Bir diğer ekipmanımsa pilates lastiği olacak. Benimkinin böyle çetrefilli durduğuna bakmayın. Dümdüz bir direnç bandı sizin için yeterli olacaktır. Bu ekipmana sahip değilseniz de yerine kilotlu çorap kullanabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden haydi şöyle bir pamuk gibi olma seansımız başlasın. Sırt üstü vaziyette matımın üzerine yattım ve ellerimi başımın arkasına yerleştireceğim. Şimdi nefesle belimizin rahatlamasına eşlik edeceğiz. Dolayısıyla sizleri nefes konusunda da yönlendiriyor olacağım. Derin bir nefes alırken öncelikle bel omurlarının mattan temasının yükselmesini istiyorum. Yani teması kaldırıyorum ve bel omurlarımı mattan yükselttim. Burada bir nefes al. Ve nefesi verirken sanki şöyle teker teker matın üzerine yerleştiriyorum bel omurlarını. Hadi bakalım, nefesi alırken yüksel ve verirken yere basma işlemini yaparken karın kaslarını sıkarak eşlik ediyorum. Nefesi alırken yüksel ve verirken haydi alırken yüksel ve verirken alırken yüksel ve verirken bas. Son beş tane yüksel ve verirken bas. Yüksel. Son dört tane ve bas. Son üç tane yüksel ve nefesi verirken omurları bastır. Haydi son iki için yüksel ve Son bir tane omurları mattan yükselt ve yavaşça matın üzerine karnını da sıkarak bastır. Burada on saniye bekleyeceğim. dokuz, karnı sıkı tut. sekiz, yedi, altı, nefesini tutma. Minik minik alıp vermeye devam ediyorsun ve dört, üç, iki, son bir tane yaptım ve yavaşça omurgayı rahat bırakabiliriz. Tek bir bacağımı dümdüz uzattım. Diğerini dizden doksan derece büktüm ve burada kal. Şimdi yavaşça bel omurlarımı mata bastırdım ve karnım, e, dizimi karnıma doğru çekiyorum. Haydi dizi çek ve burada kal. Topuğun çok aşağı düşmesin. Şöyle dizle aynı hizada kalsın. Ve burada kal. beş, dört, üç, iyice çek dizi. iki ve son. Yavaşça bu bacağı uzattım ve haydi diğerini doksan derece çektin. Şimdi yavaşça bel omurlarını mata bastın ve dizi karnına doğru hop yerleştirdim. Uzun olan bacağımın topuğu yerde ve dizden bükülmüyor. Bel omurlarının matla temasını hissetmeye çalış. Nefesini tutmuyorsun. Burundan alıp ağızdan vermeye devam ediyorsun. Ve son üç, iki ve son bir tane yavaşça dizimi uzattım. Şimdi tek bir dizimi doksan dereceye çektim. Sağ dizi çek ve gel solu da yanına yerleştir. Bu ayakları birbirine kilitledim ve ellerimi de şöyle ileriye doğru uzattım. Şimdi burada belini öncelikle mattan temasını ayır. Yükselt belini. Derin bir nefes al ve nefesi verirken haydi bas mata. Nefesi alırken yükselt. Ve verirken bas mata. Yine elleri ister başının arkasına al, ister ileride uzat. Ben özellikle belimi görebilmeniz için başımın arkasına alacağım. Ve bas. Haydi yükselt. üç, iki, bir. Bas. üç, iki, bir. Yüksel. Topuklar düşmesin, dizle aynı hizada ve bas. üç, iki, bir. Yükselt. Ve bas. Son. Ve yükselt. Son kez basıyoruz.
Yavaşça iki dizi birden karna doğru çektim. Burada biraz kal. Kendini şöyle pıtı pıtı çok fazla yatırmadan sağa sola beşik gibi salla. Sağa sola kontrollüce nefesini tutmadan alıp vermeye devam ederek ve üç, iki, son ve tek bir bacağımı ileride uzattım. Haydi herkes sol bacağını uzatsın, sağ karnımda şu anda. Dizden bükülü ve çekili durumda. Sol elimle sağ dizimi tuttum ve sol tarafa doğru yatırıyorum. Yavaşça, hiç acele yok. Şimdi sağ elimle şöyle geriye doğru uzanacağım. Bir yandan da ama sol elimle sağ dizimi basmaya çalışıyorum yere. Burada belde bir esneme gerçekleşiyor. Bu esnemeyi iyice hissetmeye çalış. Dön ve gerideki eline bak. Ve yavaşça bacağımı yerine yerleştireceğim. Haydi şimdi uzat bunu, diğerini çekeceğiz. Hop çektim. Ve sağ elinle bu kez sol dizden yakaladın. Ve gel bunu sağa doğru yatıralım. O sırada döndün ve sol elinle geriye bakıyorsun. Şöyle bir kendinizi sıkılan bir sarı bez gibi hayal edin. Şöyle bel iyice rahatlasın. Haydi döndür başını. Burada kal. beş saniye. dört, üç, iki ve yavaşça dizimi hop yukarı getirdim ve şimdi ikisini birden uzattım. Ellerimi şöyle bir göz hizasına alacağım. Derin bir nefes aldım. Nefesi verirken elimi başımın üzerinde uzattım ve burada kal. Şimdi nefesi alırken bel omurların yukarı yükseldi ve verirken yavaşça bas. Haydi yüksel ve bas. Yüksel ve bas. Son kez yüksel ve son kez bas.
Buradan kendimi kaldırıp pilates bandımı, yani direnç bandımı alacağım. Haydi bakalım. Herkes direnç bandını alsın ve tekrar sırt üstü yatar konumdayım. Tek bir bacağımı, sol bacağımı dümdüz uzattım ve sağ bacağımın ayağımın altından şu direnç bandını hop geçirdim. Şimdi dizden bükülüyüm ve burada kaldım. Şimdi bu biraz esneklikle alakalı bir hareket. Dolayısıyla herkesin dizini burada dümdüz uzatmasını beklemiyorum. Ancak herkes için bir varyasyon söyleyeceğim. Öncelikle uzatabilenler uzattı. Önce herkes bir denesin. Hocam ben kesinlikle uzatamıyorum diyen kafayı kaldırıp dize bakmaya çalışsın. Bu pozisyonda uzatmayı denesin. Ve bu pozisyonda hala dizini uzatamayan varsa dizinin mümkün olduğu en gergin noktaya getirsin. Arka bacak kaslarının en uzun, en acıdığı yere orada kalsın. Uzatabilenler uzattı. Haydi burada kal bakalım. Ayak parmak ucun şöyle sana doğru biraz esnesin. Yani balerin gibi point yapma. Çek kendine doğru. Bu şekilde arka bacak kasları daha da esnemiş olacak. Ve burada kal. beş. İyice çek. dört. Şu arka kaslar, hamstring grup. Burası yansın. üç. iki ve yavaşça bu bacağı dizden büktüm. Arkasından lastiğimi çıkarttım. Hadi şimdi aynı işlemi diğer tarafa yapacağız. Bu kez sol bacağın altına, ayağın altına yerleştirdim. Ve dümdüz uzatmaya çalışıyorum. Sağ bacağı da ayağımı yere koymak suretiyle dümdüz uzattım. Haydi bakalım. Bacağı uzatabilenler uzattı. Uzatamayanlar hafifçe büktü. Ve burada kal. Bu sırada bel omurlarını hisset. O bel omurlarının mata basıldığını hisset. Karnını sıkı tut. Çünkü bu pozisyonda karnını sıkı tutarsan derin karın kaslarını aktive etmiş olacaksın. Dolayısıyla karnını da sıkı tut ve nefesi tutma. beş nefes. dört nefes. Ve üç, iki, son.
Yavaşça dizimi büktüm ve ayağımın altından lastiğimi çıkarttım. Ayak tabanlarım mata bassın, lastiğimi uğurlayabilirim. Hadi bakalım. Ayak tabanlarım mata bastı ve ellerimi şöyle topuklarıma doğru uzatarak avuç içlerimi yere yerleştirdim. Dileyen matının iki ucundan tutabilir ya da elleri dümdüz uzatabilir. Şimdi burada aşağıdayken derin bir nefes alacağım. Ben yine belimi görmeniz için ellerimi yukarı kaldırıyorum. Ancak sizin elleriniz lütfen aşağıda sabit kalsın. Derin bir nefes alırken tek tek omurlarımı en yukarıya yuvarladım ve burada kaldım. Ardından tek tek matın üzerine sabırla yerleştireceğim. Hop ve tüm omurlarım yere değdikten sonra düzeldim. Burada şunu istemiyorum. Kalça çalışmıyoruz. Bu hareket bir kalça hareketi. Ancak bizim şu an yaptığımız bu omurları tek tek yükseltmek ve tek tek mata yerleştirmek. Herkesin full konsantre olmasını istiyorum. Hadi bakalım derin bir nefes alırken. Ve yüksel. Yukarıda kal, kalçayı sıkı tut. Ardından omurlarını tek tek mata yerleştir. Özellikle yerleştirme kısmında hiç acele yok. Haydi yerden tek tek yükselt ve tek tek yerleştir. Al nefesini ve haydi verirken ve alırken. Son beş tane yüksel yukarıya ve tek tek yere. Son dört tane yüksel yukarıya ve tek tek mata. Yüksekteyiz ve mattayız. Nefesi tutma, nefesi düzenle. Ne kadar nefesinle hareketlere eşlik edersen hareketlerden o kadar verim alabiliyorsun demektir. Son kez omurları matına yuvarlayan aşağıda kalsın. Ben yine ellerimi başımın arkasına tutuyorum ancak sizinkiler uzun. Belimi görmeniz adına. Derin bir nefesi aşağıda alacağım. Ardından bu kez kalçamı sıkarak omurlarımı dümdüz kaldırdım. Yani bu kez bir artikülasyon yapmıyorum. Dümdüz kaldır, dümdüz Hop. Aşağıdasın ve yukarıdasın. Aşağıdasın ve yukarıdasın. sekiz tane. yedi tane. altı ve beş, dört, son üç tane yukarı yükselirken nefesini veriyorsun ve son iki, son bir tane yaptım ve yavaşça omurlarımı mata aldım. Haydi herkes kendini buradan kontrollüce kaldırsın ve eller dizler pozisyonuna gelsin bakalım. Herkes eller dizler pozisyonunda. Bu pozisyonda neye dikkat ediyorum? El bileklerimin tam altı, el bileklerimin pardon tam üstünde omuz başlarım var ve diz eklemimin tam üstünde kalça kemiğim var. Derin bir nefes alırken başını kaldır ve omurlarını aşağı doğru yuvarla. Nefesi verirken haydi omurlar yukarıya esnesin ve bakışların karnında. Haydi kaldır başını ve omurlarını aşağı yuvarla. İyice boyun uzasın, baş uzasın, omurlar aşağı doğru esnesin ve şimdi yukarı. Haydi ekip yukarıya. Ve aşağı, yukarı, aşağı. Son kez omurlar yukarıya yükselsin. Ve son kez omurlar aşağı doğru iyice esnesin. Derin bir nefes çek. Nefesi verirken kalçayı topukların üzerine oturttum ve haydi minik topu olanlar topunu aldı. Kırlent kullanmayı tercih edenler de kırlentini aldı. Ve şimdi bunu göğsümün tam altına yerleştireceğim. Ben de topumun üzerine doğru yatacağım. Göğsümün tam altında. Evet.
Kırlentin de konumunu, eğer kırlent yeterince dolgulu bir kırlent değilse o zaman ikiye katlayabilirsiniz. Şöyle hafiften bir sırtımı yükseltmesini istiyorum çünkü. Hadi bakalım. Ellerimi başımın arkasına yerleştirdim. Derin bir nefes alırken başım mata doğru yaklaşsın ve nefesi verirken sırtımı ve belimi kullanarak omurgam yukarı doğru yükseliyor. Nefesi alırken aşağı ve verirken yukarı, alırken aşağı ve verirken yukarı. sekiz tane. yedi tane. Haydi altı ve beş, dört. Dirseklerim iyice açık. Ve son iki tane. Yukarıda nefesini vermeyi unutma. Son bir tane yap. Ve yavaşça ellerimi omuz başlarımın altına yerleştirdim. Derin bir nefes alacağım. Ardından dizlerimi, pardon, dirseklerimi kilitlememek şartıyla şöyle kendimi biraz yukarı yükseltiyorum. Ve ardından bırak topa. Nefesini al. Nefesi verirken şöyle hafifçe matı it. Sırtından esnediğini hisset, belini zorlama ve bırak. Nefesini al ve verirken haydi hafifçe dirsekleri kilitlemek yok. Ve bırak. Son bir tane. Yükselirken nefesi ver. Ve yavaşça kendimi burada bıraktım. Buradan minik topumu da üç evetle uğurluyorum ve tamamen matın üzerinde yüzüstü yatar pozisyondayım. Ellerimi dümdüz uzattım başımın üzerinde ve ayaklarım da geride dümdüz uzun. Burada alnımı matın üzerine bırakacağım ve derin bir nefes alırken iyice kendimi yükselttim kollardan ve bacaklardan ve bırak. Nefesi al. Haydi yüksel. Nefesi alırken aşağıdasın. Verirken yükseldin. Ve son beş tane. Ve yüksel. Son dört tane. Ve yüksel. Üç tane. Ve yüksel. Hadi son iki geliyor.
Son bir tane için hadi şöyle kuvvetli hem sırtı hem de kalçayı sıkı tutarak yükseldin ve haydi elleri yerleştir yere. Tık bir, tık iki, dirseklerimi yere koydum. Burada kal. Ellerini yere yerleştirebilirsin. Burada iyice sırtımın esnediğini hissedeceğim. Yine belimi zorlamayacak bir noktadayım. Ve burada on saniye bekle. dokuz. Nefesinle eşlik et. sekiz. Son beş. dört. Omuz başlarını burada tutma. İyice aşağı doğru bastır ve üç. iki. Son bir tane. Ve yavaşça eller dizler pozisyonuna geldim. Eller dizler pozisyonunda ayak parmak uçlarımı birbirine kilitledim. Dizlerimin arasını hafifçe açtım. Derin bir nefes alırken burada omuzlarımın içine düşmeden yeri kuvvetlice itiyorum ve geriye doğru omurgamı şişirerek oturdum. Karnımı bacaklarıma değdirmiyorum çünkü omurgam şişik. Burada nefes al ve nefes verirken tekrar eller dizler pozisyonuna gel. Hadi burada. Al nefesi ve verirken. Ve geldin eller dizler. Hadi otur geriye beş tane. Ve eller dizler. Kesinlikle ama kesinlikle karnın bacaklarına değmiyor. Çünkü omurgayı geriye doğru şişirdik. Ve otur geriye. Son iki geliyor. Sağlamca şöyle omurgan geriye doğru esnesin. Ve son bir tane. Gel. Esne geriye. Ve tık bir, tık iki, dirseklerini yere yerleştirdin. Ellerini hop birbirini tutsun. Derin bir nefes al. Yine karnını bacaklarına değdirmeden başını yavaşça şöyle karnına bakar pozisyonda matına yerleştir. Ve ellerim matın üzerinde, eller dizler pozisyonundayım. Yavaşça geriye oturdum. Evet, sonunda pamuk gibi olduğumuz bir antrenmanın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bunu antrenmandan çok daha çok böyle bir stretching, rahatlama olarak düşünebilirsiniz. Bu videoda bana eşlik ettiğiniz ve kendinize bu süreyi ayırdığınız için teşekkür ederim. Sizler de kendinize lütfen teşekkür edin. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız kullanıcı adımı bıraktım. Bir sonraki hafta yepyeni bir egzersizle görüşmek üzere.
Kanalı takip etmeyi unutmayın ve yorum da atmayı unutmayın. Hep bunları söylemeyi unutuyorum. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.